Ferdi Tayfur'un oğlu Timur Turanbayburt'tan, "Babamı bana kışkırtmışsınız" diyerek sosyal medya hesabından videolu açıklayıcı bir paylaşım yaptı.
Herkese merhabalar. Bu videoyu çekmem nedenim çok moralim bozuk. Herkes bir şey arkamdan konuşuyor. Benim iki tane evladım var, erkek evladım. Onların üstünden bana geliyorlar. Öncelikle adadan ayrılış nedenim iki çocuğumla babamın rahatsızlığından dolayı onlara konuşamadığımdan dolayı, üzmemek için konuşmadığımdan dolayı adadan ben gittim. Kimse beni kovmadı. Duyduklarım beni çok sarstı. Onun için İstanbul'a geri döndüm. Orada bile rahat bırakmadılar beni. Üstüme geldiler yine. Babama böbreğimi verdiğim için para şey yapmışım, istemişim. Hiç böyle bir şey olmadı. Ben kendi isteğimle gidip gönül rızasıyla verdim babam yaşasın diye. Antalya'da gözümü açtığımda kimse yoktu. Tuğçe ile Cumali vardı. Babam bana küs gitti. Toprağa küs gitti. Neden biliyor musunuz? Benim medya hesabımı kullanmışlar. Benim daha yeni yeni haberim oluyor. Benim hesabım açık. Babamın hesabı açık, medya hesabı. Benim medya hesabımdan kullanım yapmışlar, paylaşım yapmışlar. Babama düşman etmişler beni. Yani bizim aramızda hiç düşman olacak gibi bir şey yoktu. Ama bazı hadsizler, kendini bilmezler, babama beni düşman etmişler. Tuğçe ile babamın arasına giren o basın danışmanıdır. Babamın Tuğçe ile küstürmüştür, benimle küstürmüştür. O basın danışmanı yılanın tekidir. Basın danışmanı falan yok babamın şu anda. Tek Emmaoğlu ilgileniyor. Her tarafa çıkıp basın danışmanı benim, basın danışmanı benim. Senin nesin? Şimdiye kadar bir konser mi yaptırdın? Bilin istiyorum. Beni sırtımdan vuruyorlar. Ben size ne yaptım? Ne yaptım? Paranızı mı yedim? Ne yaptım? Ortalıkta bir avukat dolaşıyor. Babam onun dizinde ağlamış. Göya. Benim babam kimsenin dizinde de ağlamaz, kolunda da ağlamaz. Kendini bilmez hadsiz avukat. Babamın ismini kullanma artık. Sen bizim avukatımız falan değilsin. Bana ulaşmaya çalışıyorsun. Ben senden bir şey istemiyorum, seni görmek istemiyorum. Beni babama düşman ettiniz. Babam toprağın altına girdi. Şimdi evlatlarıma mı düşman etmek istiyorsunuz? Utanmaz. Hakkımı helal etmiyorum.